Merhaba.
Bugün sizlere koronavirüsten bahsedeceğiz. Hepimizin merakla takip ettiği bir konu. Biz de sizlere koronavirüs nasıl bulaşır, bundan nasıl korunabiliriz, gebelerin ekstra yapması gereken şeyler var mı, ee, anneden bebeğe geçer mi, emzirirken geçer mi, neler yapabiliriz?
Evet.
Bunlar hakkında bilgi vermek istiyoruz. Ee, öncelikle koronavirüs nedir, belirtileri nelerdir? Bundan biraz bahsedelim istersen.
Koronavirüs bir virüs. Adından da anlaşılacağı üzere e, hücre içine girerek e, çoğalıyor ve o hücreyi işini yapamaz hale getiriyor. E, bu işini yapamaması da bize e, sıkıntı olarak, semptom olarak, e, şikayet olarak yansıyor. E, özellikle sigara içen e, ve ek hastalıkları olan insanlarda daha çok görülmekle birlikte bazı ilaçlar da özellikle tansiyon ilaçları ve ibuprofen dediğimiz e, ağrı kesici ateş düşürücüler e, virüs bulaşmasını kolaylaştırıyor. E, şu an kesin bir tedavisi yok ama korkuyor muyuz? Hayır. Çünkü bağışıklık sistemimiz e, gerçekten de mucize bir e, sistem. Virüsü yüzde doksan dokuz oranında yeniyor.
Hmm, çok güzel.
E, yüzde bir oranında virüsün kazandığı ve e, ölüm olayları gözlenmiş. Ölüm olayları da en sık solunum yetmezliği ve kalp krizi şeklinde görülmüş. E, belirtileri olaraksa e, en sık ateş, öksürük, boğaz ağrısı e, ve nefes darlığı e, görülmüş.
Hı hı.
Bu e, şikayetler olduğu zaman e, evimizde kalıyoruz, çıkmıyoruz. Özellikle ciddi bir solunum sıkıntısı meydana geldiğinde de en yakın sağlık kuruluşuna e, başvurmamız gerekiyor. Peki e, korunmak için neler yapmamız gerekiyor? Virüslerden e, kesin bir tedavisi yok dedik virüsün.
Evet, yani şöyle çok bulaşıcı bir virüs ama çok da basit korunma yöntemleri var aslında.
Evet.
Bu da birazcık yüz güldürücü. Çok sık ellerimizi yıkamamız gerekiyor. Virüs damlacık yoluyla ve ellerimizle ağzımıza burnumuza temas yoluyla bulaşıyor. O yüzden gerekiyorsa psikopatlık derecesine varacak şekilde ellerimizi yıkamamız gerekiyor. Her temastan sonra eve girip çıkarken herhangi bir şeye dokunduktan sonra mutlaka ellerinizi yıkamanızı öneriyoruz. Ellerinizi gözlerinize, burnunuza ve ağzınıza mümkün olduğu kadar az değdirmenizi istiyoruz. Çünkü mukozalara e, elimizden geçen temasla e, vücudunuz enfekte olabiliyor. Mümkün olduğu kadar kalabalıklardan uzak durmanızı istiyoruz. Çünkü kimin hasta olup kimin hasta olmadığını seçemezsiniz. E, bazıları hastalığı sadece virüsü taşıyıcı olarak geçiriyorlar. Hastalık bulgusu vermiyorlar. O yüzden mümkün olduğunca kalabalıktan uzak kalmanızı öneriyoruz.
Öksürürken, hapşururken dedik, virüs damlacık yoluyla bulaşıyor dedik.
Evet.
O yüzden öksürürken ve hapşururken çevremizdeki insanları korumak adına bu salgıları uz-, e, etrafa saçmamamız lazım. Öksürürken özellikle dirseğinizin içine bu şekilde öksürürseniz veya tek kullanımlık bir mendil kullanıp ağzınızı kapatırsanız çevreye yayılmasını engellemiş olursunuz. E, o yüzden özellikle söyleyeceğimiz şey evinizde kalın diyoruz. E, eğer hasta, evde kal.
Evde kal.
<laughs> Eğer hastaysanız veya hastalık belirtileri taşıyan birini görüyorsanız çevrenizde mutlaka maske takmanızı istiyoruz. E, evimizi de sık sık temizlemek istiyoruz tabii ki ama, e, çamaşır suyunu böyle kendi boğazınızı yakacak şekilde, boca eder şekilde litrelerce çamaşır suyu kullanmanızı önermiyoruz.
Boca eder şekilde.
Dünya Sağlık Örgütü de sadece doksanda bir oranında çamaşır suyu kullanmayı öneriyor. Evimizi bu şekilde temizlememizi öneriyor. O yüzden, e, bunlara dikkat etmemiz yeterli olacaktır.
Evet.
Evinize girerken de hiçbir yere dokunmadan direkt gidip, gidip lavaboya ellerimizi yıkıyoruz ve kıyafetlerimizi çıkartıyoruz. Evimizde hiçbir yerde bulaştırmamış oluyoruz. E, peki korunma yöntemlerini anlattık. Doğru bildiğimiz yanlışlardan bahsedelim bir de. Çok fazla spekülasyon var koronavirüsle ilgili tabii.
Evet, konu bu kadar taze ve önemli olunca her, her kafadan bir ses çıkıyor. Ee, bunların çoğu hurafe arkadaşlar. Ben size bir, en sık görülen birkaçından bahsetmek istiyorum. Virüs bir kere herkese bulaşabilir. Yani bazılarını tutmuyor e, diye düşünmeyelim. Beni tutmaz diye düşünmeyelim. Virüs herkese bulaşabilir.
Hı hı.
Yaşlı ve hastalığı olanlar daha riskli. E, virüsün kötü etkilerine daha çok maruz kalıyorlar. E, soğuk hava virüsü öldürür diyorlar. Böyle bir şey kesinlikle yok. Soğuk hava virüsü öldürmüyor. E, sıcak ve ılık ortamlarda da gene virüs bulaşabiliyor. Özellikle elimi sıcak suyla yıkadım veya sıcak bir duş aldım, e, temizlendim diye bir şey kesinlikle yok.
Hı hı. Hı hı. Bu da koruyucu değil.
Kendinizi yakmaktan başka bir işe yaramaz. E, sinek ısırığı ve kedi köpekten bulaşır mı korkusu e, yaşayanlar var. E, bu virüs e, sinekten, kedi köpek gibi evcil hayvanlarımızdan bulaşmıyor. El koruyucuları e, yıkadıktan sonra elimizi e, kuruluyoruz. Bunlar da korur diye düşünenler var. Bu da kesinlikle korumuyor. E, el kurulayıcılar korumuyor. E, ultraviyole ışınlar e, korur diye düşünenler var. E, özellikle cildine ultraviyole ışık tutarak e, dezenfekte etmeyenler, etmeye çalışanlar var. Bu da kesinlikle korumuyor. Ancak cildinizi yakmakla kalırsınız. E, hurafeden sonu gelmiyor tabii. Daha başka hurafeler de var.
E, burnu tuzlu suyla yıkamayı öneren kişiler var ama tuzlu suyun da tamamen bu virüsü temizlediğiyle ilgili yeterli kanıt yok.
E, sarımsak yemenin virüsü öldürdüğünü söyleyenler var. Yani sarımsak tabii ki faydalı bir besin ama bu virüse karşı özellikle koruyucu olduğu ile ilgili bir kanıt yok elimizde. Virüsü kapmış kişilerin kendini alkol içerek, alkol kullanarak temizleyebileceğini düşünenler var. Yani virüs size bulaştıysa bunu alkolle veya dezenfektanla tedavi edemezsiniz.
Tedavi edemezsiniz, yok edemezsiniz.
Sadece virüsün bulaşmasını engellemek için bunları kullanın diyoruz. E, ben grip aşımı yaptırdım, bana bu sene koronavirüs bulaşmaz diyenler var. Yani önceki grip aşıları, bu seneki grip aşıları kesinlikle koronavirüse karşı koruyucu değil. Şu an elimizde herhangi bir aşı da yok. Antibiyotik kullanmak isteyenler var. Yani bu adı üstünde doktor beyin de bahsettiği gibi bir virüs, e, bakteri değil. O yüzden antibiyotikler buna kesinlikle etkili değil. Yani şimdilik çok fazla bildiğimiz bir tedavisi de yok maalesef ki. E, peki gebeler için nasıl farklılıklar var? Gebeler nelere dikkat etmeli?
Bu işin gebeler için önemi ne e, diye baka, bakar, bakmış olursak, gebelik bir risk faktörü değil, ekstra bir risk faktörü değil. Hastalık için e, ekstra bir risk faktörü anlamına gelmiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla farklı bir koruma yöntemi de yok. Genel popülasyona, genel e, halka ne e, öneriyorsak gebeler için de aynı koruma yöntemlerini öneriyoruz. El yıkama başta olmak üzere. E, bunun dışında korona testi pozitif olan bir gebeden bebeğe geçiş olabilir mi diye sorular geliyor.
Hı hı. Bu çok soruluyor hakikaten.
Kesinlikle böyle bir şey şu an gösterilmemiş. E, sadece iki yeni doğanda e, enfeksiyon göstermiş.
Hı hı.
Doğan ama yeni doğanda. E, ve bunun da yakın temasta olduğu düşünülüyor özellikle. Peki bebeği korumak için ne yapabiliriz? Bu yakın temasla e, geçtiğine göre bebeğimize ne yapabiliriz bebeğimizi korumak?
Hı hı. Peki biz doğum sırasında neler yapabiliriz? Bebeğimizi doğum sırasında koronavirüsten nasıl koruyabiliriz? E, doğum sırasında bildiğiniz gibi bebeğin üstünde böyle beyaz yapışkan bir madde oluyor. Biz buna vernix caseosa diyoruz. E, antimikrobiyal özelliği olduğunu biliyoruz. Antimikrobiyal özelliği olan bir peptit. Bunu da mümkün olduğunca bebeğin üstünden sıvazlamayarak, sıyırmayarak bebeği bir miktar koruyabileceğimizi düşünüyoruz. Şu an için böyle yirmi dört saat temizlenmemesini öneriyoruz. E, doğum şeklini koronavirüsün pozitif veya negatif olmasına göre değiştirmiyoruz. Yani normal doğumda da sezaryen doğumda da şu an, e, özellikler benzer şekilde. Peki doğumdan sonra emzirerek geçer mi diye çok soruyorlar anneler. Koronavirüs pozitif olursak bebeğimize geçer mi?
Evet.
Yani sütten geçtiğiyle ilgili herhangi bir kanıt yok şu an. Sütten geçmiyor diye biliyoruz. E, ama emzirirken tabii ki bebekle sürekli bu şekilde yakın temas halinde ve ağzınızla yakın temas halinde olduğu için o şekilde bir, evet, yani izolasyon kurallarını uygulamanız gerekiyor.
Genel izolasyon kurallarını genel uygulamamız gerekiyor.
Yakın temastan dolayı bir geçiş olabileceği düşünülüyor.
Maske takmak.
Gene maske takmak, aynen ellerimizi sık yıkamak, emzirmeden önce özellikle bebeğe dokunurken el dezenfektanıyla veya elimizi yıkayarak korunmak faydalı olacaktır.
Elleri yıkamak. Evet.
Bu kadar bence.
Ve hep birlikte evde kal diyoruz.
Evde kalın.
Evde kalın.